Bugünkü mülakatımız 3 aşamadan oluştu. Birincisi arkadaşların önce yüzmelerini izledik serbest stille. Daha sonra cankurtaran yüzüşü diye tabir ettiğimiz yüzüşlerini izledik. İkinci etabında koş yüz koş adlı çalışmamız vardı. Kuleden arkadaşları atlattık. İpe kadar yüzdürüp geri gelmelerini izledik. Arkadaşların kurtarma becerisini izlemiş olduk üçüncü etapta da.
Yüzme antrenörüyüm zaten. Aynı zamanda gümüş can kurtaranım ve dalgıçım. Böyle bir ilan olunca doğal olarak başvurup şansımı değerlendirmek istedim.
Herkesi burada sınava tabi tutup o şekilde aramızdaki en iyi 6 kişiyi seçerek hani daha şeffaf ve daha güvenilir bir işe alım süreci olduğunu düşünüyorum.
Hak edenin girebileceği, liyakatın olduğu bir alım süreci bizi bekliyor. Belediyemiz bize böyle bir imkan sunmuş, değerlendirmek gerekir diye düşündüm.
Burada 16 kişiyiz arkadaşlarımızla beraber. Bakalım hakkımızda inşallah hayırlısı olur. Hangimiz iyiyse o kazansın.
Plajlarımızda can kurtaran hizmetlerini yapacak arkadaşlarımızın seçimlerini yapıyoruz. Bu seçimleri yaparken de öyle keyfe keder değil, bir kurumsal yapının, Zonguldak Belediyesi'nin kurumsal niteliğini kollayacak ve beraberinde de Zonguldak halkının olası bir olumsuz durumda burada sahilde can güvenliğini sağlayacak nitelikte liyakat sahibi gençlerimizi, insanlarımızı burada can kurtaran olarak seçmek için şirket müdürümüz Sayın Erinç Bey ve Kültür ve Sosyal İşler'den sorumlu Başkan Yardımcımız Hatice Hanım'la birlikte bugün buradayız. Biz de izliyoruz.